Dişlinin karanlık vedası ve labirent tünellerin kaosu geride kalmıştı. Paco ve Chico, kimselerin bilmediği o yolda ilerlemiş ve kendilerini nihayet gölge havuzunda bulmuşlardı. Burası, tünellerin pisliğinden sonra adeta görsel bir cennetti. Su berrak ve temizdi. Yüzeyde büyük nilüfer yaprakları süzülüyor, kıyıdaki sazlıklar hafifçe sallanıyordu. Yüksek ağaçların gölgeleri suyun derinliklerine vuruyordu. Ancak bu huzurlu manzaranın altında derin, rahatsız edici bir anormallik yatıyordu. Ölümcül bir sessizlik. Paco, fanusta Derya'nın neşeli seslerine, televizyonun gürültüsüne ve filtrenin hırıltısına alışkındı. Oysa burada yaprakların hışırtısı dışında hiçbir ses yoktu. Havuzdaki diğer balıklar da bu sessizliğe uyum sağlamış gibiydi. Hiçbiri hızlı hareket etmiyor, büyük bir ciddiyetle yavaşça yüzüyor veya dibe sinmiş bekliyorlardı. Bu sükunet, Paco'nun içinde bir alarm zili gibi çalıyordu. Rengarenk gövdesi, bu donuk ortamda gereğinden fazla parlak ve dikkat çekiciydi. "Chico," diye fısıldadı Paco. "Sana da burası çok garip gelmiyor mu? Sanki herkes bir sır saklıyor ya da korku içinde. Neden bu kadar sessizler?" Chico, o anlık oburluğunu bile unutarak başını salladı. "Haklısın Paco. Sanki suyun yüzeyinde görünmez bir tehlike asılı duruyor. Herkes sanki birini ya da bir şeyi bekliyor." Paco ve Chico, havuzun ortasındaki devasa, yosun tutmuş bir kaya kütlesine sığınan, gövdesi yüzyıllık bir hikayenin ağırlığını taşıyan iri bir sazan balığına doğru yüzdü. Paco, saygıyla sazana yaklaştı. "Affedersiniz sazan amca. Biz uzun bir yoldan geldik. Burası nihayet deryanın kıyısı mı?" Sazan, gözlerini bile zor açarak ağır ve çatlak bir sesle konuştu. Gözleri yorgundu, sanki sürekli gökyüzünü izlemekten yorulmuştu. "Derya mı? Ah, küçük balıklar. Ne kadar da aceleci ve umutlusunuz. Burası derya değil. Burası deryaya giden en son yolun duraklarından biri. Burası gölge havuzu, yani bir durak. Aynı zamanda bir bekleme odası." Chico, yüzgeçlerini hızla salladı. "Bekleme odası mı? Kimin beklediği bir yer?" Sazan, ürkekçe yüzeydeki ışığa baktı ve sesini daha da alçalttı. "Buraya ulaşanlar, yollarını bulduklarını sanırlar. O su, ana nehre karışıp sizi deryaya ulaştıracak. Ama oraya ulaşanlar, daha önce hiç görmedikleri, kaçamayacakları bir şeyle yüzleşirler, deniz kuşu." Paco, deniz kuşu kelimesinin yarattığı psikolojik ağırlık altında dondu kaldı. "Nedir o? Bir balık türü mü?" "Keşke," dedi Sazan, acı bir tebessümle başını sallayarak. "Deniz kuşu. O bir kuş. Gökyüzünde yaşar ama avlanmak için sularımıza dalış yapar. Okyanus, engin bir alandır, küçük palyaço balığı. Orada tehlikeyi hissedersin, saklanacak yerin çoktur. Ama burası sığdır. Suyumuz bizi ama bizi saklayacak kadar derin değil. O yukarıdan süzülür. Sessizliğin ortasında bir gölge gibi. Işık, kapıdan sızan o ışık bile onu bize çeker. Ne zaman acıksa sessizce dalış yapar ve tek bir hamlede avını alır. Bu havuzdaki tüm balıklar onun korkusuyla nefes alıp verir. Bizler onun bir sonraki av saatini bekleyen kurbanlarız."
Paco, fanusunda yaşadığı o yapay güvenliği anlık olarak özlediğini hissetti. Ancak deryaya olan hasreti, bu korkunun üstesinden gelmesini sağlayan tek güçtü. "Peki çıkış nerede Sazan amca?" diye sordu Paco, sesi artık kararlıydı. "Bu korkunç yerden bizi deryaya götürecek son kanal nerede?" Sazan, yorgun vücudunu zorlayarak havuzun en karanlık ve kayalık köşesini işaret etti. Orada, üç ayrı kanalın birleştiği yerde derin kapı var. O kapak, bir kilit sistemiyle daima kapalıdır. Yıllardır orada durur. Sadece ayda bir, şehirdeki büyük sular kapıyı zorladığında kısa bir anlığına açılır ve su ana nehre karışır. O anı yakalamak sadece cesaret değil, büyük bir şans ister. Chico hemen hesap yapmaya başladı. Ayda bir mi? Ne kadar beklememiz gerek? Bu kadar sessiz bir yerde bu kadar uzun süre bekleyemeyiz. Beklemek burada ölümdür, diye tekrarladı Sazan. Çünkü kapı açılana kadar deniz kuşu tekrar gelecektir. Hem de o kapının girişini koruyan, akıntıya karşı koyan, açgözlü yayın balıkları yuvalanmıştır. Onlar bölgecidir ve kapıya yaklaşan yabancıyı hemen avlarlar. Çok güçlüdürler ve kapının her santimini ezbere bilirler. Paco ve Chico, Sazan'a teşekkür edip bahsi geçen karanlık köşeye doğru en yavaş ve temkinli yüzüşleriyle ilerlediler. Layın balıkları taşların arasına ustalıkla gizlenmiş, sadece bıyıkları ve tehditkar, boncuk gözleri görünüyordu. Onların varlığı bile havuzun geri kalanındaki sessizliği daha da artırıyordu. Kapı, paslı ve kocaman metal bir kapaktı. Paco, kapının yüzeyini incelerken tam ortasında güneşin açısını gösteren küçük, metal bir kadran fark etti. Paco'nun gözleri parladı. Bu kadran, fanusunun manzarasındaki gökdelenlerin konumunu gösteren bir saate benziyordu. Paco, bu kadrana odaklanınca yayın balıklarının tehdidini ve deniz kuşunun gölgesini bile unuttu. "Bu bir kilit, Chico," diye fısıldadı Paco. "Sadece suların yükselmesi yetmiyor. Bir de doğru zamanı bekliyor olmalı," diye de ekledi. Sazan amcanın dediği ayda bir anı, güneşin kadranda tam tepeye vurduğu, yani suların en yüksek olduğu an olmalı. Chico tam kadrana yaklaşıyordu ki, aniden havuzun yüzeyindeki ışık kesildi. Büyük, hızlı ve korkunç bir gölge suya düştü. Anında bir panik dalgası havuzu sardı. Tüm balıklar, tek bir balıkmış gibi derinlere, çamurun ve köklerin arasına gömülmeye çalıştı. Havuzdaki sessizlik, dehşet çığlığına dönüştü. Deniz kuşu gelmişti. Paco ve Chico, kapının yanındaki sık sazlıkların arasına telaşla saklandılar. Paco, korkuyla titrerken, deniz kuşunun devasa gölgesinin kapının üzerindeki kadrandaki ibreyi anlık olarak nasıl etkilediğini fark etti. Işık, gölge hareket ettikçe yer değiştiriyor. Kritik zaman işareti anlık olarak kayboluyordu. Korkunç bir sesle su ikiye yarıldı. Sudan ince ve uzun bir gaga saklandıkları yerin sadece santimetrelerce yakınına daldı. Gaga, kapının hemen önündeki taşların arasından, yayın balıklarının yuvasına girmek üzere olan küçük bir balığı yakalayıp yüzeye çıktı. Layın balıkları bile o dehşet anında yerlerinden kıpırdayamamışlardı.
Deniz kuşu avını alıp gölge havuzunun üzerinden uzaklaşırken suyun dalgaları sazlıkları alt üst etti. Paco dehşet verici avlanma anında bile kapının kilidine odaklandı. Deniz kuşunun gölgesinin kadrandaki ibre üzerindeki anlık etkisi. Sazan amcanın su seviyesi bilgisi. Paco'nun aklında fanus hayatından kalan bir rutin vardı. Kilit, zamandır Chico, dedi Paco, sesi bu kez kararlı ve netti. Suların en yüksek olduğu an, güneşin kadranda tam tepeye vurduğu andır. İkisi aynı anda gerçekleştiğinde kapı açılacak. Chico, Paco'nun yüzündeki kararlılığı görünce hayran kaldı. Unutkan balık, şimdi hayatlarını kurtaracak sırrı çözmüştü. Harika, ama kapı açılana kadar bu havuzda saklanmak zorundayız. Ve o açgözlü yayın balıkları. Paco ve Chico, ölümcül deniz kuşu tehdidi altında kapıyı açacak formülü bulmuşlardı. Şimdi tek yapmaları gereken, yayın balıklarının yuvasını koruduğu kapıyı açacak o kritik anı, ışığın ve gücün zirve yaptığı zamanı beklemekti. Peki bu tehlikeli havuzda, deniz kuşunun bir sonraki avlanma saatine kadar bu kadar uzun süre bekleyebilecekler miydi? Ve kapı açıldığında o güçlü akıntıya kendilerini nasıl bırakacaklardı? Gelecek bölümde hep birlikte göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.